Evet, Ubisoft'un yeni oyunu XDefiant çıktı arkadaşlar. Abi şu karakter iyi duruyor ya, bunu bir seçelim, bununla bir girelim. Baksana abi, çok orijinal. <laughs> Lan bu ne oğlum? Tamam abi, olabilir yani, aynı karakter olabilir oyunda, aynı kişiler de seçmiş olabilir. Ama zaten bu oyunun en iyi kısmı oyuncuların çok cana yakın olması. Abi, abi ne yapıyorsun? Evet, İstanbul'u çok sevdiğini, yemeklerine bayıldığını söylüyor. Neyse, seçtiğimiz karaktere dönersek eğer bu karakter görünmez olabiliyor. <laughs> Bak burada olduğumdan haberleri yok. Bir. Hadi, öl. Ölsene oğlum. Sıçtık abi. Lan hayır. <laughs> Maalesef bu oyunda Rainbow Six gibi duvarların arkasına sıkamıyoruz. Ama bunun dışında o kadar <laughs> görünmez duvar var ki bu oyunda. <laughs> Görünmez duvara bırak, çatışmanın ortasında yere duvar atabilenler de var. Bu ne oğlum yani, sıfır salise falan yani adamın duvarı koyması. Neyse ki bu duvarları jammer bombasıyla bozup adamı kafadan alabiliyoruz. Bak flash atıyorum, nereye çarpıp geri sektiği bile belli değil. Hay ananı, kaç. Ah! <laughs> Bak kimi buldum, zıplayan kurbağa da burada.
Retarded. Retarded.
Evet abi, şöyle bir müsaade ederseniz ben geçeyim. Yo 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 kimse yok abi burada, yok. Yo yo, sıkma sıkma. Tam aslında görünmez olup bir anda karşılarına çıkmanız çok daha etkili. Ama daha etkili bir yöntem görünmezken sabit durmanız. O zaman mükemmel kamufle oluyorsunuz. Özellikle düşmanı ıskaladıysanız peşinizden koşacağı için bir anda görünmez olup beklediğinizde gafil avlayabiliyorsunuz. Bazen de sabit durmanız sizi koruyamayabiliyor. O yüzden her zaman tetikte olmanız gerekiyor. Özellikle sizi kör ettilerse sakın hareket etmeyin. Nasıl olsa ölmek için önünüze geleceklerdir. Oğlum görünmezim, nasıl görüyorsun? Bir can, bir can. <laughs> Oğlum karaktere ne oluyor lan? Çatışmanın ortasında bir anda görünmez olup onları şaşırtabilirsiniz. Hey hey hey, buradayım dostum. <laughs> Geberin, geberin. <laughs> Sen de gel, sen de gel. <laughs> Hatta bu şekilde korumanız gereken alanın içinde görünmez olup etraflarında dolaşabilirsiniz. Lan şerefsiz dipçikledi. Tabii ateş ettiğiniz anda görünmezliğiniz kayboluyor. O yüzden hem hareketli olup hem de hızlıca üstlerine çekmeniz gerekiyor nişangahı. <laughs> Ya da görünmezken siz onları dipçikleyebilirsiniz. <laughs> Abicim bir saniye, sen bir saniye durabilir misin? Bir saniye. Tamam neyse, sen gel, sen gel. <laughs> Beyler merhaba, burada yığılma yapmayalım yalnız. Bekleme yapmayalım, aynen. Sizi şöyle spamla alalım. Lan şerefsiz kaçma, gel buraya. Oğlum, oğlum nasıl bir adamsın sen? <laughs> Öl, öl. <laughs> Mermiler bitti abi. Abi zaten üçüncü Dünya Savaşı taş ve sopalarla olacak. Allah! <laughs> Tabi her zaman yumruk mesafenizde olmuyor insanlar ve boşa sallayabiliyorsunuz silahınızı. O zaman yine mermilere dönüyoruz. Bir de bu karakterimizin bir ultisi var. Her nasılsa gece görüş gözlüğüyle duvarların arkasını görebilmeye başlıyor.
Bak bak bak, özelliği açıyorum şimdi, izle. Tahmin edebileceğiniz gibi bu özellikle inanılmaz güçlü hale geliyorsunuz. Lan hayır, öldürme. Görünmez olup arkalarına sızdıktan sonra düşmanı patır patır avlayabilirsiniz. Ruhları bile duymazken kafalarından tekte alabilirsiniz onları. Hatta bütün bir takımı tek başına yok edebileceğiniz bir <laughs> özellikten bahsediyorum size. Abi! Abi! <laughs> Bütün bunların sonunda da zaferin tadını... Lan nasıl yenildik oğlum? <laughs> Lan bu da bizim Siege'deki Vigil zaten. <laughs> Nasıl bir oyun abi bu? Bu görünmezler karşınıza da gelebilir ama. Ve öldürmek birazcık zaman alabiliyor görmediğiniz için. Ama onun dışında diğerlerini öldürmek o kadar da zor değil. Yalnız mermilerinizden kaçabildikleri olabiliyor. O yüzden hemen pistolümüze geçiyoruz. Unutmayın, ikinci silahınıza geçmek şarjör değiştirmekten her zaman daha hızlı. Karşına çıktığı anda saldır ama öleceğini anladığın an kaç ve diğer açıya geç. Ama o da kaçıyor. <laughs> Bu oyun sürekli hareketli olmanızı gerektiren bir oyun. Kazanabilmek için düşmana seri şekilde farklı açılardan saldırmanız gerekiyor. Düşmanı en hızlı yok edebileceğiniz yöntem de kafa atışları. Veya flashlayıp kör ettikten sonra kolayca alabilirsiniz onları. Kör etmeyi başarırsanız cidden hiç şansları olmuyor bu arada. Hızlı olmanız gerekiyor derken gerçekten üstlerine atlamalısınız ve anında diğer düşmana geçmeniz gerekiyor ve önünüze sürekli bir düşman çıkıyor. O yüzden hepsini seri şekilde halletmelisiniz. Ve bu oyun kayarken zıplamanıza izin veriyor, o yüzden adeta bir maymuna <laughs> dönüşmeniz gerekiyor. Gerçekten çılgın sahneler yaşayabiliyorsunuz. Gerekli hıza eriştiğinizde de düşmanın hep bir adım önünde oluyorsunuz. Önünüze sürekli olarak düşmanlar çıktığı için önceliği hangisine vereceğinizi saliselik kararlarla ayarlamanız gerekiyor. Tamamdır, bunu kafadan aldık. Adam var, şarjörü doldur. Tamam. Bu arabanın arkasında mı? Sağa koşacak. Üstündeyim. <laughs> Hop. Kanka buradayım, nereye bakıyorsun? Bunu aldın. Sıradakine koş. Kayıp kendini ileri fırlat. Önünde. Tamamdır. Orada çok adam var. Kaç. Burada da biri var. Şuraya kay. Aldın. Hemen geri bak. Atla atla atla. <laughs> Ulan. Lan oğlum. <laughs> Oğlum ne oluyor lan? Oğlum bir durun, sakin olun. Tabi her zaman son sürat koşmanıza da gerek yok. Dur bir dakika, bir dakika. Bak ayak sesi geldi. Hop. <laughs> Buradasın. Biliyorsunuz bu oyun Call of Duty katili olacak diye tanıtıldı. Ve Call of Duty'den sonra bu oyuna getirdikleri en büyük yenilik de sizi öldüren insanlara Facebook postu gibi emoji atabilmeniz. Bak burada kızgın attım mesela. Ama bence yeterli emoji yok. Özellikle şu eksik. Hızlı hareket etmeniz çok önemli. Hem hayatınızı kurtarabilir hem de bir sonraki öldüreceğiniz adama hızlıca ulaşmanızı sağlayabilir. Ancak bu şekilde oynayabiliyorsunuz bu oyunu. Ve dediğim gibi yeterince hızlı olursanız karşıdaki düşmanın da kafasını karıştırıyorsunuz.
Evet abi, alanı alalım hadi hadi hadi. Lan, lan nereden kör oldum oğlum? Bak şimdi abi benim attığım flash'a bak. Oğlum dibinde patladı, nasıl kör değilsin? Her neyse, bu oyunun güzel kısmı şu. Düşmanları öldürdüğün zaman yerden silahlarını alabiliyorsunuz. Şu sniper'ı bir deneyelim ya. Neredesin? Çıkar kafayı, çıkar kafayı. Ah! Oğlum! Oğlum vurdum. Lan bir bırakın peşimi. Ah! Oğlum! Oğlum vuruyorum ölmüyorlar bak. Bu ne böyle? Lan haritadan aşağı düşeceğiz. <laughs> Oyun bitti şimdi ya. Dur dur şu sniper'a bir şans daha vereyim. Yakın mesafede ani bilek hareketleriyle almanız gerekiyor bu adamları. Ee, sıkıştım, kaçamıyorum. Görünmez ol, görünmez ol. Vuruldu, vuruldu. Hadi bir daha. <laughs> Lan hayır ya. Aldın bunu. Aa, arkada adam var, arkada adam var. Elektriği ver. Yakalandı. Kafadan. <laughs> Oğlum nasıl hep görebiliyorsunuz? Tamam güzel güzel güzel. Var mı başka? Az siktir az siktir vuramadım. Ka- Burada kaç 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 kaç. Gir şuraya, gir şuraya, gir artık. <laughs> Kime, kime sıkıyor bu? Burada tamam. <laughs> Bak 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 bu zıplayacak zıplayacak. Havada yakala onu. <laughs> Ya da bir mermiyle iki kuşa ne dersin? Şu bir. Evet. Biri daha var. Şu iki. Bir tane daha. Şu üç. <laughs> Yok mu daha? Beyler bir, bir, bir sabit durabilir miyiz? Bir, bir saniye bir saniye. Ben yeni başladım da oyuna. Tut, yo yo bir dakika. <laughs> Oğlum ölsene. Oğlum ölsene. Ta- tamam güzel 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 tamam. Oğlum Far Cry var. Driver falan da var. Oğlum baksana sana bir şey gösteriyoruz ya. Görünmezliğin yanında bir de etrafınızdaki düşmanları sizin için işaretleyen bir özelliğiniz daha var. Bu da düşmanları öldürmenizi inanılmaz kolaylaştırıyor diyeceğim ama bazen çok zor ölebiliyorlar. Önümüzde abi, al onu al onu. Oğlum çıkar çık lan. <laughs> Tam koş üstüne koş üstüne. Almamız lazım. Hayır hayır bu ne bu ne oğlum? Lan örümcek nereden çıktı? Ya abi bir de oğlum bir de kalkan mı var? Tamam ben de kalkan kullanıyorum o zaman. Gel buraya gel. Oh, kalkanla yumruklayabiliyorsun. Oğlum bu nasıl bir evren? Yenince <laughs> robot dans ediyor. Acaba şu robotu ne için kullanıyorlar? Neyse bir de tabii el bombanız var. Atıp bekliyoruz. Boom. Ya da içgüdülerinize güvenerek fırlatıyorsunuz ve boom.
Oha! Yarım saat önce attığım bombayla öldü adam.
Ama ne yaparsanız yapın pompalı kullanmayın bu oyunda. Oğlum artık öl, kaç kere daha vurulacaksın? Bu ne? Tam yakın mesafede biraz daha iyiymiş bu silah. Ama adam elli santimden uzaktaysa maalesef silah işe yaramıyor. Yani ne kadar sıkarsanız sıkın. Şuraya bak abi, ölmüyor. Bırak abi, siktir et. Bu silahı al. Gel buraya, gel buraya, kaçma. Kaçma, gel buraya. Aynen abi, bu silah daha iyi. Bir diğer karakterin ultisi de alev silahı. Milleti tutuşturabiliyorsunuz. Hatta düşmanın üstüne alev yağdıran bir drone'u var. Siz ölseniz bile düşmanı avlıyor.
Damn. Bak bak koşuyor solda. <laughs> Abi altına sıçacak, yetişmeye çalışıyor.
What the fuck is wrong with you, bro?